Sık sık değişmesi gerekebilir yani. Şu üzerinde değişmesi lazım. Dünyanın merkezindeyiz, Çorum'un da merkezindeyiz. Şehrimize belki küçük dokunuşlar olarak görülebilir ama böyle küçük dokunuşlarla şehrin tanıtımına, kültürüne katkı vermeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde hemen karşıda Guinness Rekorları ile ilgili totemimizi yapmış ve asmıştık çünkü bizim gurur duyduğumuz bir şey. Bir saat içerisinde tüm Çorumlular, tüm hemşehrilerimiz 303.150 ağaç dikmişiz. Gerçekten dünyada aynı anda bir saat içerisinde belli bir yerde en fazla ağaç dikme rekoru bize ait. Bununla gurur duymamız lazım, onur duymamız lazım. Aradan belli bir süre geçince bunun şehrimizin tanıtımına katkısı olsun diye dünyanın merkezine, Saat Kulesi'nin dibine bununla ilgili totemimizi geçtiğimiz ay içerisinde yapmıştık. İkinci çalışma olarak da Saat Kulemiz daha net gözüksün. Dünyanın merkezi Saat Kulemizle beraber kadrajda daha güzel yer alsın diye 15 Temmuz Hürriyet Parkı içerisinde yine bu totemimizi yaptık ve buradan da amacımız şu: dışarıdan gelenler, içeriden gelenler, dünyanın merkezinde bir anı bırakmak isteyenler daha rahat bunu yapsınlar, huzurla, daha güzel bir görüntüyle, daha güzel bir kadrajla bunu yapsınlar. Bu anlamda da bugün itibariyle de dünyanın merkezini işaretlemiş olduk. Dünyanın merkezi hem dünyanın merkezi Çorum'umuza hem de tüm dünyaya hayırlı olsun.